Aslında bütün check-up programlarının kişiye özel olması gerekir. Çünkü biz ancak öncesinde, kişi bize gelmeden önce yalnızca yaş ve cinsiyetine yönelik riskleri bilebiliriz. 40 yaşın üzerinde bir kadının hangi hastalıklara dair riski artmıştır, biz bunu bilebiliriz. Ama 40 yaşın üzerinde aile hikayesi X olan ya da kendi muayenesinde bulguları bulunan kişinin nelerin yapılması gerektiğini bilemeyiz. Dolayısıyla bütün check-up programları aslında kişiye özel hazırlanmalıdır. Bunu yaparken önceden belirlediğimiz panellerin üzerine, ki bu panelleri biz kılavuzları baz alarak belirliyoruz. Bu kılavuzlar Amerika'nın kullandığı kılavuzlar ve onu baz alarak belirlediğimiz test demeti üzerine kişinin görüşmesinde ve muayenesinde ortaya çıkan ailesel riskleri, kendi şikayetleri, kendi bulgularını da içeren, bunların yönetimini de içeren bir test grubu oluşturuyoruz ve ondan sonra bunu uyguluyoruz. Bunun da sonrasında periyodik kontrollerde izlenmesi gereken unsurları olabiliyor ve bunların izlenmesini sağlıyoruz. Aslında bu risk yönetimi. Tarıyoruz ve risklerini belirliyoruz. Ondan sonra o riskleri yönetiyoruz. Bu risklerin içerisinde bazı hastalıklar olursa eğer, hastalık tanısı aldığında onu da ilgili branşa yönlendiriyoruz ve check-up tarama programının aslında sonrasındaki aşamalarda kişinin uygun sağlık hizmetini alarak sağlığına kavuşmasını sağlıyoruz. Kişiye özel check-up programı dediğimiz şey böyle bir şey ve aslında bütün check-up programlarının kişiye özel olması gerekir.